Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte çok çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoyu önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar size özel gücümüzü göstereceğim ve buna ek olarak demir fırın yapmaya çalışacak inşallah. Şimdi özel gücümü biraz ilerlerde göstereceğim. İlk önce bir demir memir aramamız lazım. Bu arada bende bir tane demir varmış. Bunu nereden aldığımı bile bilmeyeyim. Öyle değişik bir insan olduk ya. <laughs> Ne yaptığımı bile farkında değilim şu an. One minute. Lan at kafası nerede? At kafası. At kafasını ben bir yere koydum herhalde ya. At kafası. Lan at kafasını ben nereye koydum? At kafasını ben ne yaptım? At kafası gitmiş. Hayır. Aa, bu arada şurada da bir tane Creeper öldürmüştük. Creeper ne yapıyorsun oğlum? Şamarı yersin. Hop şamarı yersin. Çocuk adam seni. Şimdi arkadaşlar bugün maden falan yapacak biraz. Hayır. Hayır hayır. Tamam güzel güzel. En azından yamulmadık. Şimdi arkadaşlar şöyle ben hemen şuradan bir demirimizi pişirdik mi? Pişirdik. Şimdi ben bunu arkadaşlar şu crafting table'ın yanına götüreyim. Ya da crafting table yanımızdaydı. Aynen öyle. Şimdi şu aşağı tarafa koyacağım arkadaşlar crafting table'ımızı. Bunu böyle envanter tutalım. Bize bu arada fazlasıyla bir sandık düzeni vesaire lazım. Hemen onları da yapalım. Böyle biraz hızlı hızlı gelişelim. Bu arada hemen size ufak bir iki bir şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Hemen hop reklam zamanı. Arkadaşlar her gün saat 2'de dlive.tv/burakkuloglu adresinde canlı yayındayım. Haberiniz olsun. Şimdi bir de bir şey diyeyim. Ben buraya ufaktan kurulmak isteyeyim ama. Aa kestireyim. Kestireyim lan. Hama kullandım. Çok mutlu oldum şu an. Oh gün ortası uykusu. Bak şimdi de gece oluyor. Birazdan da temelli uyuyacağız. <laughs> İnanılmaz. Tam şey gibiyim şu an. Hani böyle şu korona döneminde herkes yatıp uyuyor. Paso herkes yatıyor yani sıkıntıdan. Tam şu an öyleyim. Bak sabah uyudum. Sıkıldım, şimdi gece oldu, bir de bir tur daha <laughs> uyuyacağım. Neyse tabii konumuz bu değil. Konumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar buradan hemen kendimize bir taş kazma falan yapmalıyız. Fakat ondan önce hemen bize bir çubuk lazım. Şunu şöyle koyalım. Oğlum dur bir dakika. Ne olur bir şey patlamasın yanımda. Allah'ım bak şom ağzımızı açtık. Lan hayra alamet bir şeyimiz yok, bir işimiz yok. Bu gündüzleri uyutuydu. Bizim tulumumuz nerede? Burada. Hop uyuyalım şöyle be. Bu arada arkadaşlar uyurken yer altının gözükme sebebi benim default'umdan dolayı, haberiniz olsun. Oyunda ufak bir bug yani. Sıkıntı yapma. Şimdi evet torçları burada bırakamayız. Burada bırakamayız. Kesinlikle buğdayları fırlat. Şimdi arkadaşlar kaç? Bir tane taş kazmamız var. Baya güzel. Şimdi bize arkadaşlar bu demir fırını yapmamız için ne kadar gerekiyor? Dur bir de altın. Bekle dur. Iron furnace. Hemen bakalım. Bize 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane gerekiyor. Yani bir 4 tane daha gerekiyor. Tamam biz bunu buluruz. Biz bunun gibi neler bulduk zaten. Şimdi şöyle bir inelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika ama dur. Ben buraya inmekten çekiniydim. Çünkü orası çok karanlık. Hemen şuraya bir 2-3 tane şey yapalım. Torç yapalım. Hop şunu da elimize alalım. Tamam 11 tane yeter herhalde ya. Demir zaten çok zor bulunmuyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Yani karşımıza her an çıkabilecek bir şey. Aa kömürler. Ulan bu kömürler adamdır. Bu arada arkadaşlar video dışlarında bazen şey olabilir. Böyle ufak tefek problemler olur. Nasıl diyeyim? Örnek vereyim. Hani madene vesaire girebilirim. Haberiniz olsun. Yani mesela onu da zaten hızlandırılmış bir biçimde koyarak videolara. Hani hiçbir şey game mode'dan falan değil. Her videoda gidin envanterimi kontrol edin inanmıyorsanız. Bu arada 2 tane bulduk. Değil mi lan? Nerede o? Hayır! Demir nerede? Buradaymış. İyi tamam. Buradaysa no problem. Şimdi şöyle bir çıkalım. 2 tanemiz var. Buradan yukarıda hiçbir şey yok.
One minute dur, az size ışıklandırayım da sizin için. Yoksa ben göreyim biliyorsunuz. Kurbağalar geceleri iyi görür değillermiş. Harbi doğru bu arada. Şimdi dur bakayım şu taraflara doğru gidelim. Elimizdeki gazmayı kırmaya çalışayım arkadaşlar. Aha burada da var. Oğlum bu ne lan? Bir daha dur bunu da gel. Tamam arkadaşlar bu arada yani demir dediğim gibi böyle zor bulunan bir şey değil. Yani ondan dolayı böyle şey yapmadım. Hani hızlandırılmış falan koymadım. Fakat şeylerde koymayı düşüneyim, haberiniz olsun. Onu da yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Bu arada bir dahaki bölümün Dıfılgraft'ında ne yapalım? Onu da yazın. Farklı modları indirmeye devam edeyim. Hatta bir iki tane var. Videoyu dikkatli incelerseniz görebilirsiniz. Onu da belirteyim. Şimdi tamam bu kadar şey yeter. Spoiler yeter. Bunu şimdi ben buraya bir koyayım. Bunları bir ısıtalım arkadaşlar. Şöyle 6. Nerede lan şeylerimiz? Kömürlerimiz. Aynen şurada. Koyalım. 4 tane fazla koyduk. Neyse bir şey olmaz. Şu buğdayları alalım şöyle. Bir yukarı doğru çıkalım. Selamun aleyküm. Şimdi bir de bir daha uyuyabilik mi onu merak ettim. Yok uyuma uyuma. Uyuma vazgeçtim. <laughs> Hemen benim karakter de valla salsa 20 saat uyuyacak yani öyle bir modda. Bu arada arkadaşlar o excavation modu bunlara da tek atıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu gösterdi miydim bilmiyorum ama gösterdiydim lan herhalde. Neyse gösterdiysem de kusura bakma, bir şey olmaz. <laughs> Tekrar gösterdik. Şimdi burada bir köylümüz var. Köylücüm canım ne satayım sen? He bu dolandırıcı köylü. Tamam şimdi hatırladım. <laughs> Şimdi arkadaşlar nasıl yapsak şöyle bir bakalım etrafa doğru. Bu arada demirlerin pişmesini bekleyeyim böyle boş boş gezinirken. Size özel gücümü gösterecektim. Şimdi aklıma geldi bak, çakal karloslar yine iyisiniz. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Dıfılgraft'ı çok beğenmişsiniz. 2000 yorum falan geliyor. Çok teşekkür edeyim. Adamsınız iki var. Çok thanks yani. Onu da belirteyim aklıma gelmişken. Şimdi şöyle bir de en beğenilen yorumlar hala çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Video başında görmüşsünüzdür zaten. Ondan dolayı da yorum atın yani. Her videoya en beğenilen yorumları koyayım zaten. Ben göreyim. En beğenilen dediğim hani dümdüz koyayım yani. En beğenilen dediğimizde bir action yok ama. Dur bakayım şunu kıralım. Biraz meşe de lazım bize. Ama yerimiz yok. Şunu atalım. Tamam kimse görmedi. <laughs> Tamam şöyle bir gidelim. Bizim demirler muhtemelen pişmiştir. Fakat ben size özel gücümü göstereyim. Dur. Özel gücümü göstermek için size mini bir parkur alanı yapmak isteyeyim. Şimdi hemen şunlardan şöyle bir koyalım. Şimdi özel gücümü göstereceğim arkadaşlar size. Ama bir de bu çok yakın oldu. Bu çok yakın oldu. Bekle. Şöyle bir uzağa koyalım. Aynen öyle bakın şimdi. Aynen böyle. Ondan sonra dur bakayım bir tane de şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar özel gücüm bildiğiniz gibi ben bir kurbağayım. Yani özel güç denildiği zaman ilk önce sizin aklınıza gelmiştir artık. Geldiyse yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bakalım anlayabileceğiniz mi? Arkadaşlar yani kurbağalar bildiğiniz gibi yüksek zıplar. Ve artık bu saatten itibaren gördüğünüz gibi. Lan bir dakika dur yapamadım. Bir dakika dur lan. Tuşu unuttum. One minute. <laughs> Tabii ki de bunları yaptığım zaman şey sandınız değil mi? Adını siz söyleyin. Bunları yapınca dediniz ki kesinlikle ben adım kadar eminim. Çoğu kişi dedi ki bu zıplayacak veya duvarda yürüyecek vesaire değil mi? Doğru mudur? Doğrudur. Bir daha dur şu şeyleri de alalım bu arada. Unuttuk bunları. Çalmasınlar sağdan soldan. Tamam şimdi demir fırınımızı da yapacak. Dur şunu da yanıma alayım. Bekle. Her şeyi yanımda götüreyim bu arada. Vallahi çok işkilleneyim. Ortalık çok kötü. Her an çalınabilir yani. <laughs> Şimdi şöyle bir çıkalım. Bunu görünce öyle sandınız değil mi? Bu saatteydi arkadaşlar. İzleyin şimdi. Size gerçek süper gücümü göstereyim. İstediğim zaman arkadaşlar evcil hayvan çağırabileyim. Nasıl biliyorsunuz mu? Şimdi ben kurbağa olduğum için ormanların kralıyım. Denizlerin onun da kralıyım. Sonra garanın da kralıyım. Her yerin kralıyım. Siz gerisini boş verin. Çok umursamayın.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben bir tane mod buldum. Bu modu da ekledim tabii ki. Şimdi bu modla arkadaşlar böyle değişik değişik petler yapabilirsiniz. Şimdi mesela örnek olarak göstermek gerekirse şimdi şöyle bir gelelim hemen. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada petlerimiz mevcut. Bakın şimdi bunları nasıl istersek yapabiliriz. Bak mesela iki tane çubuk, iki de toprak koydum mu Forge Hammer çıkıyor bak. Allah Allah. Şimdi bunu bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Şimdi hemen şuradan gel bakayım. Bunu böyle koyduk. Ondan sonra buradan bir çubuk yaptık. Sonra çubuktan da şöyle şöyle ve iki tane toprak koyduk. Bak Forge Hammer. Allah Allah. Ve gördüğünüz gibi sağ üstte tarif kitabının kontrol edin açıldı. Şimdi bunu almak için bir şey feda etmemiz lazım. Bunu edelim. Şimdi arkadaşlar Forge Hammer ne işe yarıyor? Açıkçası ben de bilmeyeyim. Şimdi birlikte <laughs> görüşük. Kendi özel güçlerimi yeni keşfeden bir kukla reisim ben. Artı olarak kurbayım. Haberiniz olsun da. Şimdi evet. Şimdi Forge Hammer'ımız arkadaşlar. Bu arada böyle her bölümde böyle farklı bir tane evcil hayvan yapmayı düşüneyim. Çünkü basit yapılıyor. Şimdi zınk sağ tık koyduk. Anam! Canım benim. Aa, sağ tıkla dönüştürebileyim. Oğlum bir işe yaramayayım mı sen ya? Bunu bir işe yaramayayım he? Bağ vurmayın değil mi? Bir de bunu alsam arkadaşlar var mı? Şimdi mesela ben zombiyle falan kapışsam bu bana yardım edeyim mi? Burada var mı bir creeper creeper? Dur geceyi bekleyeceğim ben. Geceyi bekleyeceğim. Geceyi beklediğim sırada da hatta size bu demir farmı göstereyim. Şimdi arkadaşlar fırın ortaya koydunuz. Sonra geldiniz. Bu normal fırın bu arada. Sonra geldiniz. Bunu da etrafını demirle kapattınız ve gördüğünüz gibi bir iron furnace çıktı. Iron fırın. Şimdi bunu arkadaşlar muhtemelen benim düşündüğüm gibi ise hızlandırıdır. Aa bu ne lan? Bir dakika ben bunu bilmeyeyim. Ben bunu bilmemek. One minute. Bunu nasıl yapacağım? Bunlar pişeyim pişmeyeyim. Bir dakika. Şunları pişirsek. Buraya ne? Buraya ne kondu lan? Bunu bana biri söyleyebilirse çok sevinirim bu arada. Harbiden çok sevinirim. Oğlum yalnız yanımda Forge Hammer'la gezeyim. Bu arada evet bir tık daha hızlı pişiriyor gördüğünüz gibi. Bir de bunun altını var. İsterseniz bir de elması var. Elması çok zor. Altını da zor. O yüzden gitgide böyle yavaş yavaş yapacağım. Arkadaşlar böyle ilk önce şu anki amacım size böyle bir ilk 10 bölüm 12 bölüm falan böyle sağ solu göstermek. Sonra böyle artık villa mı yaparık, başka bir şey mi yaparık anladım. Onları artık sonraya saklayalım yani. Hepsini de bir bölüme sığdırmayalım. Şimdi evet gördüğünüz gibi demir fırın. Tipi çok tatlı. Vallahi tipi çok tatlı. Neyse oğlum ben sana bir şey diyeyim bu arada. Çok net söyleyeyim. Ben hepsi de daha tatlıyım şu an. <laughs> Tipe bak. <laughs> Şimdi bu burada pişsin. Dur lan daha pişme dur. Bize kırık taş daha çok lazım oluyor. Tamam. Bunu gördünüz arkadaşlar. Şimdi lan gece ol artık. Arkadaşlar geceyi beklerken sıkıldım. Artık sağa sola gitmeye başladım. Bir daha dur bakayım. Forge. Şimdi mesela örnek vereyim. Ben sana bir tane vurdum. Tamam sonra bunu çıkardım. Ama bir daha sen vuracaksın mı ona? Bir dakika dur. Bunun kafası karıştı. One minute. Şimdi ben ilk başta bunu çıkartacağım arkadaşlar. Ondan sonra ineğe bir şamar açacağım. Bakalım ineğe vurayım mı? Gel bakayım buna vuracaksın mı? Lan vursana, beni niye takip edin? Lan buna vurman gerek ki. Buna. Bu benim düşmanım. Buna vur buna. Oğlum takip etmeyle olmuyor ya. Bir de bir şey diyeceğim. Bu nasıl benden büyük evcil hayvan mı olur? Bu nasıl pet? Dev gibi lan. Gerçi yok, kangallar da öyle. <laughs> Oğlum bana niye bakayım? Bana niye bakayım ha? Bir sıkıntı mı var, derdim var. <laughs> Ya tipi de çok komik. Allah yarabbim. Evet gece olmaya başladı. Belki şeylere vurur. Böyle vahşi yaratıklara vurur. Aha. Aha buraya gel bakayım. Enderman de orada. Fakat biz ilk başta iskelet teste çık. Hayır hayır hayır. Tamam şöyle hep hop şunu koydum. Şimdi mesela sana geldim. Sana böyle zınk diye uçan şamarı koydum. Benim vurayım mı? Vursana oğlum. Önüme geç. Oo beni koruyor.
Önüme geçtiği zaman arkadaşlar bana damage vuramıyorlar. Bak izle. Oğlum dur az. Aa vurdu lan. Oğlum korusana, daha demin koruydun. Neyse. Okları engelliyor arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Bir de tulumumuz nerede bizim tulumumuz? Evet çok hızlı bir şekilde uyuyup uyandık. Hop ekmeğimizden gömelim bir tane. Oğlum bizim şey nerede lan? Lan! He buradasın. Sen ne yapıyorsun orada lan? Aa bu şamarladı onu. Arkadaşlar bu bana yardım edeymiş ama keyfine göre. Yani canı isterse yardım edeyim. Ben öyle öğrendim. Gel bakayım sana bir sağ tık. He direkt sağ tık atınca böyle oluyor. Evet arkadaşlar bu mod da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yani size böyle ufak ufak tanıtarak ondan sonra böyle krallık kurmaya başlayacağım bu şeyde, serimizde. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir 7000 like falan gelirse çok mutlu edersiniz beni. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.